Sessiz eylemdeyiz.
Merhabalar. Ee, Paris direniş çadırımızdan bütün insanlarımızı, bütün halka, halkımızı selamlıyoruz. Ee, bugün Serkan Onur Yılmaz için toplandık. Serkan Onur, Onur Yılmaz ölüm orucunun bugün iki yüz seksen beşinci gününde. Bolu F tipine sevk edilen Serkan Onur Yılmaz geride bıraktığı yoldaşları için ölüm orucuna devam ediyor ve, ve bugün yaşamla ölüm arasında gidip gelmekte. Artık çok kritik bir aşamasında. Biz burada e, toplanarak Serkan Onur Yılmaz'ın taleplerinin kabul edilmesini istiyoruz. Serkan'ın talepleri son derece kabul edilir bir talep. Bakanın iki dudağı arasında Serkan'ın yaşamı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un iki dudağı arasında. Buradan Paris'ten e, Serkan Onur Yılmaz'ın taleplerinin kabul edilmesini istiyoruz. Şimdi sembolik olarak direnişçilerimizi temsil eden arkadaşlarımızı teker teker ön plana çıkartıp günlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Önce kendini sonra.
Ben Serkan Onur Yılmaz, iki yüz seksen beşinci gündeyim.
Evet.
Gürkan Türkoğlu, Fırat Kaya, Fikret Akar, Tahsin Saltıcı, Mithat Öztürk, Ali Aracı.